Şimdi Razi Bey'le sizin ikinizin bu boykotu biraz daha dengeli tutalım ve kendi iş dünyamıza zarar veriyorsunuz görüşünüz açıkçası bana da mantıklı geliyor. Rakamsal olarak bir hatırlatma yapayım. Fransa'ya biz daha fazla mal sattığımız nadir ülkelerden biri. Yani ihracat ithalat oranımız mesela biz diyelim 5 satıyorsak onlar bize 3,5 satıyor.
Öyle mi?
Tabii bizim Fransa'ya satışımız daha yüksektir. İhracatımızın yüksek olduğu nadir ülkelerden biridir Fransa. Şimdi boykot ettiğimiz zaman yani hem bu ihracatçılarımıza da zarar vereceğiz. Bir de artıda olduğumuz bir ülkeyi kaybetme cihetine gideceğiz. Onun için hani illaki boykot yapmayalım değil. Onun bir dengesini tutturabilir hükümet. Ne bileyim bunu mal boykotu yapmaz da dediğiniz gibi ambargo da bence ağır bir kelime. Daha çarpıcı kelimelerle.
Yani Razi Canikligil yapılabilecek başka şeyler var anlamında söyledi onu. Yani işte Airbus satın alacaksan orada onu bir unsur olarak kullanabilirsin, bir koz olarak. Değil mi Razi
Belki de aynen.
Evet.
Canikligil?
Tabii Airbus alıyorum ama bak karşılığında sen...
Bunu zamanında tabii ki yaptık.
Evet.
Ne yaptık mesela?
Bakın bunu zamanında şöyle yaptık. Biz mesela İtalya'dan almadık uçak, nakliye uçağı, ulaştırma uçağını. Gittik İspanya'dan aldık.
İspanya kasa.
İspanya bizi Avrupa Birliği'ne destekleyeceğine söz vermişti o zaman. O nedenle gittik 52 tane efendim kasa uçaklarını aldık İspanya'dan.
Evet.
Yani bu özellikle askeri konularda eğer siz mantıklı davranırsanız bütün ülkeleri kendinize çevirmeniz söz konusudur. Ben aynen şunu söylemek istiyorum. Yani efendim malumunuz F-35 konusu var Amerika Birleşik Devletleri ile. Eğer F-35 konusunda Amerika Birleşik Devletleri ile seneye ne olacak? İşte seçimden sonra ne gösterecek? Elbette ki F-35 almak isteriz ama olmadı. Efendim el altından şimdiden mesela Fransa'yla biz eğer F-35 alamadıysak, alamıyor isek efendim Rafale uçaklarından almak istiyoruz 100 tane değil. Macron şimdi hemen sizin yanınıza geçer.
Doğru.
Yani bu kadar olay basittir.
Vallahi doğru. Havası değişir adamın.
Nasıl ya? Ben bir de size anlatın bana.
Evet, bunları iyi değerlendirmek, el altından tansiyonları düşürmek lazım.
Abi dediği rakam.
Bu konuda tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'nden F-35'i almak isteriz. Malumunuz daha önce de anlattım. Buradan bizim aşağı yukarı 27 milyar dolar gibi bir gelir teminimiz söz konusu. Ne yapalım? Yani vermezlerse yapılacak bir şey yok. Sayın Erdoğan da zaten yaptırımsa yaptırım, ne yapacaksanız görelim diye bu nedenle söyledi. Onu söylemek istiyorum. Bazı şeylerde özellikle askeri konularda bir devleti kazanmak bence çok kolay olabilir. Onu açıkça söylemek istiyorum.
Şunu demek istiyor paşam. Yani halkın anlayacağı bir dille özetlersek diyor ki kardeşim reklamsız bile diyor el altından uçaklarını veya bazı silahlarını kardeşim senden alacağım de Fransa'ya, ki söylediği operasyon en az 8-9 milyar dolarlık bir rakamdan bahsediyor. Doğru mudur paşam?
Daha fazla. Çok daha fazla.
Ha daha bile fazla.
Doğru, daha bile fazla.
Ömür devri maliyetiyle daha da fazla.
Siz şimdi Fransa'ya ben senden 15 milyar dolarlık mal alacağım de, adamların havası değişir. Bu devir para devri ya.
Bir de silah satışlarında sadece silah satmak değildir. Ömür devri maliyeti, yani silah sattığınız zaman 30-40 yıl boyunca yedek parça satar. Dolayısıyla silah satmayı çok severler. Yani o ayrı bir şeydir.
He, o yüzden.
Çünkü
Tabii.
Sürekli
komutanım çok önemli bir.
Aynen.
sürekli gelir
Tabii
Aynen.
kazanacak.
sürekli sen onun pazarına...
Arabanın yedek parçası gibi.
Tabii. O çok önemli arz eden bir konu.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Hindistan'a 150 civarında Rafale uçağı satacaktı.
Evet. Evet.
Ancak Hindistan son zamanda vazgeçti. Bu malumunuz salgın nedeniyle iktisadi durumunda sıkıntılarım var dedi, vazgeçti. O nedenle Macron şu anda ah bir devlet çıksa da bu uçakları alsa diye adeta kıvranıyor.
Doğru.
Onu açıkça söylemek isterim.
Vallahi bir bakıma doğru.
Zaten Avrupa Birliği adaylığımızda da önümüzdeki en büyük engel Fransa biliyorsunuz. Yani o şartı da koymak lazım. Çünkü İngiltere bizi en büyük destekleyen devlet İngiltere'ydi. İngiltere'nin çıkması Türkiye'ye çok zarar verdi.
Evet. Evet.
Oraya İtalya,
Yani beyler
Avrupa
Ya o olmayacak şey üzerinden konuşmanın ben anlamıyorum.
şunu mu diyorsunuz? Ya Macron, Macron gel bakalım senden biz bir uçak alacağız desek.
Aşağı yukarı yani o kapıya çıkıyor biraz söyledikleri.
değişir. Yelkenden su iner.
Siz ne diyorsunuz? Bir şey mi söylüyorsunuz?
Ya ben açıkçası bu kadar basite indirgememiz gerektiğini düşünüyorum. Ya bu kadar basitleştiremeyiz. Çünkü şöyle
Neden?
bu devletlerin yaptığı şey zaten bu. Herkes bunu yapıyor zaten.
yani bu yapılabilen bir şey ama konjonktürel olarak baktığımızda Fransa'nın da yani böyle bir teklifle Türkiye gittiği zaman işte söylenecek şey de şu olacak. İşte gördünüz geldiler bize diz çöktüler diyecekler. Bunun siyasi karşılığı da
Ya
Yani
olacak.
Komutanım
Dolayısıyla
o kadar basit olmuyor.
yok.
ama o basit yani şimdi şöyle yani o söylediğimiz basitle bu söylediğimiz basit değil.
Komutanım alalım. Yok. Komutanım alalım demiyor yani. Bu bir kart açalım diyor.
Yani şöyle bir durum var ortada bakın. Şimdi Fransa'yla biz uçak alacağız dediğimizde Ermenistan konusunda Fransa geri adım atacak mı? Suriye konusunda geri adım atacak mı?
Atar.
Doğu Akdeniz'de geri adım atacak mı?
Atar.
bir dakika. Levent Bey, bir dakika.
Aman Türkiye Avrupa Birliği'ne girsin diyecek mi? Ya yok böyle bir şey yani.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika Levent Bey. Atar mı Razi Canikligil?
Atar, atar. Tabii ki atar.
Ya hiç ya bakın bugüne kadar biz bu ülkelerin hepsiyle biz bugüne kadar
Ha, bu bir günde çözülmez. Bir günde çözülmez. Türkiye'nin tüm istekleri olmaz ama çok pozitif olarak yön değişir.
Razi Bey biz bugüne kadar Razi Bey biz bugüne kadar bu ülkelerin hepsiyle benzeri konuları oturduk konuştuk.
Ya bize paramızla Patriot vermediler. Paramızla Avrupa Birliği'nin hava savunma sistemini vermediler. İstedik işte, Fransa'dan istemedi mi Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan hava savunma sistemini bize satın dedi.
Hayır. Patriot, bakın Patriot olayı yine yanlış anlatıyorsunuz.
Evet. Niye yanlış anlatıyorum?
Patriot'ta biz teknoloji transferi istedik.
Bak isteyeceğim tabii ki.
Patriot'la beraber.
Niye istemeyeyim yani?
Yunanistan'ın da var Patriot'ı, Hollanda'nın da var, İspanya'nın da var.
Bakın peki hadi Patriot'ı ben yanlış anlattım diyelim.
Fakat bunlarda teknoloji transferi yok.
Herkes biliyor da doğrusunu.
Biz
Fransa'dan biz hava savunma sistemi istedik. Bak Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan Macron'la konuştu. Hava savunma sistemi satın dedi. Ne oldu? Cevap geldi mi? Dolayısıyla bakın ya bunu
Hayır efendim, biz hava savunma sistemi Fransa'dan istemedik.
yani Avrupa Birliği'nin hava savunma sistemini istedik Sayın Karakuş.
Yanlış bilgi veriliyor. Bakın Sayın Yılmaz, bir dakika. Bir dakika efendim.
Sayın Cumhurbaşkanı, çok özür diliyorum Sayın Karakuş.
Bir dakika efendim, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben düzelteyim. Siz efendim ben düzelteyim.
Dinleyiniz efendim. Sayın Yılmaz lütfen dinleyiniz.
Efendim ben düzelteyim, siz yanlış.
Hayır dinleyiniz.
ama
Bakın bir yanlış
Bakın.
komutanımız söylesin.
anlama üzerine yorum yapmayın. Hemen düzeltiyorum.
Bakın.
Bakın diyorum ki Avrupa Birliği'nin hava savunma sistemlerinden bir tanesine biz talip olduk mu olmadık mı? Macron'la Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşurken
Hayır bakın efendim, bakın talip olma başka, talip olma başka, müşterek yapma başka. Yanlış bir söz söylüyorsunuz.
Tabii.
Onu söylemek istiyorum.
Ben de onu söyledim biraz evvel.
Düzeltmek istiyorum. Biz Fransa'dan şunu istedik.
tamam da yani neden efendim neden müşterek yapmayalım?
Bir dakika müsaade edin.
Neden müşterek yapmayalım?
Neden adam kendi teknolojisini size versin?
Hayır bir dakika müsaade edin diyorum. Hayır bir dakika, siz diyorsunuz ki satın alma diyorsunuz. Hayır biz satın alma istemedik. Fransa'dan istediğimiz, müsaade edin
Ortak.
Tamam.
söyleyeyim. Fransa, İtalya ve Türkiye müşterek olarak bir hava savunma sistemi üretir miyiz diye toplantı yaptılar ve bu karara varıldı. Ancak Fransa daha sonra Amerika ile aramız açıldığı için Fransa da bu efendim yapılan işbirliğinden ayrıldı. Yoksa biz ondan direkt bir efendim hava savunma sistemi istemedik ki.
Tamam ben hani çok daha farklı bir şey söylemedim.
Silah sistemleri şöyle tamam.
Yani burada Türkiye Fransa'yla, İtalya'yla veya başkaca bir ülkeyle illa hani satın almak anlamında değil.
Yani
İşte alın size işbirliği. İşte Fransa'yla, İtalya'yla işbirliği yapalım diyoruz. Niye işbirliği yapmadılar? Dolayısıyla bu kadar basit olmadığını ben ifade etmeye çalışıyorum.
bakın söylüyorum.
Basit değil ama öyle,
Bakın söylüyorum. Bakın söylüyorum. Bir dakika Sayın Yılmaz, müsaade edin izah edeyim. Siz bu işi basite indirgiyorsunuz ama bu efendim paranın değeri 15-20 milyar dolara çıktığı zaman değişiyor. Alacağımız olan efendim hava savunma sistemi müşterek yapacağımızın bir bedeli var. Ona göre herkes sizi değerlendiriyor. Bir de böyle 100-120 gibi efendim Rafale uçağı alma söz konusu olduğunda ortada 20 milyar dolar gibi bir para söz konusu oluyor ve yelkenler suya iniyor. Bakın biz sadece 650 milyon dolarlık kasa uçağını aldığımız için 52 tane İspanya'dan, İspanya'nın bize karşı kötü bir tutumu olmamıştır.
havası değişti en azından.
Ya ben Sayın Karakuş, ben sizin söylediğinizi
Fransa örneği de var.
Sadece şunu söyleyeyim hocam.
eleştirmiyorum. Çok özür diliyorum.
Ya ama ben sizi anladım.
Burada hani ben şunu söyleyeceğim.
Bir tek cümle söyleyeceğim bakın.
Evet.
Bütün bu izahatlar şu kapıya çıkar.
Komple Fransa'nın politikası değişir demiyorlar.
Ben değişmeyecek işte.
Ama en azından diyorlar ki değişmeyecek ama yaptırımı veyahut da refleksleri azalır, azalır.
Peki ben burada bir şey söylemek istiyorum.
Artı bir de komutanım alalım da demiyor bakın.
Ama bakın bir şey söylemek istiyorum.
Alma konuşmasını açmak bile refleks.
Ya bakın Sayın Tör, bakın buradaki konu şu.
Bunun örneği de var. Bakın helikopter Puma aldık. Hemen bir anda adamlar değiştiler. Yani farklı söyleyin hadi bakalım.
Peki ben bir şey sormak istiyorum. Biz bu ülkelerle ilişkimizi dengeleyeceğiz diye milyarlarca dolarımızı neden verelim ki? İşte Sayın Karakuş her katıldığımız programda,
Ha bu başka bir tartışma konusu.
Zaten bunu veriyoruz.
bakın Sayın
Verelim demiyor zaten.
Bunu akıllı
Verelim demiyor.
Karakuş bir saniye, bir saniye,
kullanalım diyoruz.
Verelim demiyor.
Bakın şimdi başka yere taşıyorsunuz.
bir saniye. Hayır. Bakın lütfen ben sizin çok güzel söylediğiniz bir şey söyleyeceğim.
Sayın Yılmaz, başka yere taşıyorsunuz. Ha, bakın ben.
Sayın Karakuş, sizin çok güzel söylediğiniz bir şey söyleyeceğim.
Evet buyurun. Evet.
Siz her programda diyorsunuz ki biz milli muharebe uçağımızı yapacağız diyorsunuz.
Evet.
Evet.
Değil mi? Ben de diyorum ki 15-20 milyar dolarla silah satın alacağımıza bunu biz Ar-Ge faaliyeti olarak kullanalım, kendi uçağımızı yapalım.
Evet. Evet. Evet.
Niye biz, çok özür diliyorum, bu ülkelere ilişkilerimizi düzeltmek için milyarlarca dolar
Müsaade et, ben onu da izah edeyim.
Bir çeşit haraç mı olur demek istiyorum.
vermek zorunda olalım ki? Yani evet, ne gerek var buna?
Bakın ben müsaade edin, onu da izah edeyim.
Ya ben bunu söylemeye çalışıyorum. Almamız gerekirse alalım ama ilişki düzelecek diye niye alıyoruz?
Sayın Hakan, izah edebilir miyim? Tabii ki
Bakın bizim Altay Tank projesi.
Tamam, komutanımız
doğru zemine
Komutanım söylesin.
izah etsin.
oturtmazsanız fikirleri ondan sonra bir noktaya varamayız.
Lütfen dinleyelim arkadaşlar.
Ben müsaadeniz onu da izah edeyim.
Buyurun efendim.
Bakın Sayın Hakan, biz motor bir yerde İngiltere'den alacaktık. Amerika Birleşik Devletleri ile bu S-400 konusu açılınca İngiltere'de bize motor vermeyeceğini söyledi. Bunun üzerine motorda sıkıntımız oldu. Amerika Birleşik Devletleri iki uçaklık bize motor verdi.
5 tane falan.
F-16 motoru verdi.
F-16 motoru verdi. 5 tane.
Onun üzerine çalışma yapıyoruz. Daha hala henüz motorla ilgili herhangi bir üretimi yapıp yapamayacağımız konusunda sıkıntılarımız var. Ama bu iki uçağın dahi efendim 2007 sonunda uçmaya başlaması söz konusu. Ondan sonraki dönemde 100-150 uçak üretimimiz ise 10 sene sürecek.
2027.
Edecek 2037. Yani 2037 ile 2020 arasında 17 senelik bir zamanımız var. O zaman içerisinde ihtiyacımız olan uçağın temini için söylüyorum ben. Yoksa elbette ki milli muharip uçağımı ben bugün devreye sokuyor olsam niye alayım ki Fransa'dan?
Ben de şunu söylüyorum.
Sokabiliyor olsam.
Almamız gerekiyorsa alalım.
Yani bakın şöyle bir dakika Sayın Yılmaz.
Tabii.
Yani Sayın Yılmaz bir dakika efendim. Şimdi bakın bu otomobil üretimi gibi değil. Senede 24 tane uçak üretebiliyorsunuz doğal olarak bir fabrikanızda. Yani düşünün size 150-200 tane lazımsa bir 7-8 yıl en azından üretim zamanı lazım.
Yine lazım olacak yani.
Ve bu üretim zamanı içerisinde sizin herhangi bir devletle savaşmayacağınızın garantisi, güvencesi olması lazım.
Ara çözüm lazım. Doğru.
Sayın Karakuş, almamız gerekiyorsa alalım ama arayı düzeltmek için alma konusuna ben karşıyım.
Evet.
Alalım demiyor.
Bunu söylemeye çalışıyorum.
Alma pazarlığı açmak bile siyasi anlamda sonuçludur diyor komutanım.
Ya işte açtık pazarlık, gördük sonucunu yani.
Şöyle bakın şimdi bir benzer örneği daha söyleyeyim.
Onu demeye çalışıyorum.
Ya
Efendim bakın
Değişmez politikası.
bu da bir bakış çünkü haraç haraç gibi algı.
bu işi açık yapmayacaksınız ki.
Yani öyle yani tabii.
Ya bunun şundan bir farkı var mı? Ya çok özür diliyorum Sayın Karakuş.
Bakın ben bunu da söyledim.
Bunun şundan bir farkı var mı?
Sayın Hakan, ben bunu da söyledim. Bakın Sayın Hakan, ben şu...
Trump uçağa bindi. Trump uçağa bindi, Suudi Arabistan'a gitti.
Bir dakika Sayın Yılmaz. Ay sordunuz, söyleyeyim ben de.
Söyleyin.
Bakın ben bu işi açıkça yapalım demedim. Ben bu işi açıkça yapalım demedim. Gizlice bu işleri yaparsınız, planlarsınız. Aynı durum ortaya çıkacaksa hiçbir zaman sizi üzücü, siyasi olarak sizi üzücü bir durum yaratmaz. O zaman Macron çünkü değişmiş olur zaten.
Anladım.
Şimdi Trump uçağa bindi, Suudi Arabistan'a gitti.
Evet.
300 milyar dolarlık silah sattı.
Evet.
Yani ben o örnekle bu örnek arasında sadece ilişkileri düzeltmek açısından bir silah satın alma konusunun arasında fark göremiyorum. Benim söylemeye çalıştığım bu.
Razi.